Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kadro yorumlama yapacağız. Arkadaşlar birkaç tane haberim var. Arkadaşlar ilk önce e, bu ilk iki hafta boyunca arkadaşlar düzenli video gelemeyebilir. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi hem liselere okul açıldı hem de sınavlar başlıyor arkadaşlar. Onun için her gün video atamayabilirim. Yani atmaya çalışacağım ama atamayabilirim. Hem de okuldan saat işte eve varmam benim dördü buluyor. Onun için videolar gelse bile akşama doğru gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bugün nereden yorumlayacaksınız derseniz arkadaşlar, isterseniz arkadaşlar, isteyen arkadaşlar atabilir yani. Onlarınkini de ayrıca bakabiliriz. Buradan yorumlayacağız arkadaşlar. Gerçekten manyak kadrolar vardı. İlk yorumladığımız arkadaşlar ee, yani düşük yüz yirmi yüz yirmi iki falandı. Şimdi yüz elli olmuş arkadaşlar. Bir tanesine baktım sadece ben arkadaşlar. Diğerlerine beraber bakacağız. Bakıyorum geneline, evet. İlk önce yüz elli geline başlayalım arkadaşlar. Profili gör diyoruz hemen. yüz elli gen iki yüz yirmi kim ya? Manyak bir takım olması lazım. yüz bir, full yüz bir. Evet, full yüz bir. Kaç tane ikon var ya? bir, iki, üç, dört, beş tane ikon var arkadaşlar. Van Dijk çok güzel gözüküyor. Ultimate adam iyi para vermiş ya cidden. Hem emek hem para vermiş. on beş. on derece hepsi neredeyse ya. Gerçekten müthiş bir kadro. Allah helal olsun. Şimdi ikinci sırayla düşeceğiz kriteri daha yüksek varsa. yüz elli, yüz kırk dokuza bakalım. Sırayla bakacağız. Hepsine bakmayın. Bu iki yüz yirmi sekiz kimya. En yüksek kimyalı bu şu anda. Bakıyoruz. Varan'ı almış arkadaşlar. Varan yeni gelmişti. Etkinlikte onu da birazdan gösteririz. Yaşın var. Onda yüz bir. Hepsi yüz bir ya. İlk baktığımız yer hepsi yüz bir ve yedi dereceydi. E, bir ay önceki attığım videoda. Şimdi on derece olmuş neredeyse hepsi. yüz yedilik adamın burada ne işi var ya? Dördüncü sırada o. Bir dakika, ben lige davet etmedim ki. Bu adam bizim lige gelir mi? Ben rastgele birlikteyim. yüz otuz iki mi? yüz yedi gen niye o kadar düşük bir adam? Adam niye böyle bir kadro kurmuş ki? Ben onu merak ediyorum. doksanlık şey çok iyi. Şey için kurdu diyeceğim de yani niye artı puan veriyor mu ki arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. Böyle bir artı puan vermiyor o zaman. Bakalım şuna bakalım, gösteriyor mu? yüz seksen dört gen. Görüntüleyebiliyor muyuz? Adam eskiden oynuyormuş. Pulisic, Rooney, Best, Maldini, Van Dijk, Pele, Mbappe, Neymar. Güzel gözüküyor. Vallahi çok güzel gözüküyor ya. yüz yirmi beş kimya azmış galiba. Orada en fazla yüz yirmi beş kimya mı yapılıyor? Şimdi arkadaşlar şöyle yüz elli iki gen. yüz elli iki gen var. Oha.
iki yüz yirmi sekiz kimya. Evet, kimya şu anda aynı. Bunda ne var? Mascherano var farklı olarak. Kimmich var. Bunda niye, bu niye fazla? Dereceden büyük ihtimalle. Bunda on, on bir fazlaymış. Kimmich altıymış bak. Ama on dokuz şey. Beceri geçidi on dokuz ne ya? Adam da gerçekten iyi para yatırıyor ve oynayarak yapılmaz bu yani. yüz elli iki şu an en fazla yüz elli iki gen. E, iki yüz yirmi kimya mı gördük? iki yüz yirmi sekiz kimya gördük. yüz elliler var. yüz kırk beş var. Aa, Kadıköy bul diyor. Bakalım bir tane Türk var mı? Profil gör diyelim bunu da. Kadıköy bul diyor arkadaşlar. Bakalım bunu da. Oha. Bu da ilk önce garanti para yatırmış. En az iki yüz lira. Niye diyeceksiniz? Sol kanatta Ronaldinho. Bu dört yüz liraya alınıyor. Figo da dört yüz liraya alınıyor ve ikisi de almış. Ama gerçekten iki yüz dört çok güzel ya. Ya mükemmel ya. Cidden mükemmel. Bunun hepsi yüz arkadaşlar. yedi, sekiz. Müthiş bir kadro gerçekten. Şimdi arkadaşlar teke tek maçına girelim. Biraz oradan bakalım. Burada en yüksek gen arkadaşlar yüz elli iki gen iki yüz yirmi sekiz kimya. Bakalım teke tekte hangi, bakalım bunu geçebilecek bir sayı var mı acaba? Ya da çok düşük bir rakam var mı? O yüz otuz yedi ile başlıyor. Bak burada daha kötü gibi. Şuna bakalım. İlk önce bir birinciye bakıyoruz garanti. yüz otuz yedi gen yüz seksen kimya. Baktık. Oha, niye hepsi yüz bir? Niye bu kadar düşük gen? Düşük dediğimizde yüz otuz yedi yani. <laughs> Hepsi yüz bir neredeyse. Ah şey büyük ihtimalle ya. Tam şeyini oynatmıyor arkadaşlar. Petit'in stoperde ne işi var? Büyük ihtimalle bu teke teke göre özel şey yapmış arkadaşlar. Bunu Koray Yıldırım da yapmıştı. Onu da izliyorum ben zaten. Ö, bu da öyle bir diziliş yapmıştı. Büyük ihtimalle onun için normalde daha fazla gen diye tahmin ediyorum yani. Bu kadar güzel oyuncuyla yani mevkilerinde şey olmuş. E bakalım burada en fazla yüz kırk diyor. yüz kırk bir dedi. Bakıyoruz aşağı doğru. doksan dokuz genlik burada ne işi var? yüz kırk bir var. yüz kırk yedilik var, ona bakacağız. Evet, yüz kırk yedi iki yüz yirmi kimya bakalım. Baktık şöyle. Rashford almış. yüz bir yapmış. Hepsi yüz bir bunların ya. Niye düşük diğerlerine düşük düşük değil ki. Ben yüz elli ikiyi görünce düşük diyorum da. Çok güzel ya. Ya gerçekten ikon çok güzel gözüküyor. İkonlar ve yüz seviyede. Bu adam biz daha demin bakmamışım. İkisi aynı geliyordu. Aynı geldi. Bir de şurada doksan bir şey yazan birisi vardı arkadaşlar. Dondu. Donmamış. Ha, doksan dokuz gen. Bir dakika, bu bizden de düşük. Adam şeydi ama. Hem de yetmiş kim ya? What? Lan bu ne?
Bu adam bilerek yapmış büyük ihtimalle arkadaşlar. Satmış. Yeniden dizecek büyük ihtimalle kadroyu. Öyle bir şey olabilir yani. Bu kadroyla imkansız buraya gelmesi. Cidden imkansız yani. Baksana arkadaşlar on dört şey veriyor yani. Beceri geliştiricine baksanıza yani. Bayağı. Hatta on dört tane fazla da bura. Sağ kanat büyük ihtimalle, evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir kadro yorumlama oldu. Buradan da arkadaşlar ben bin puana yine ulaştım yani. Bayağı. Şuradaki durumda göstereyim. Burada olmazsa bir maç atarız hemen arkadaşlar. Şunları göstereyim bir. Ben burada yapabildiklerimi yapıyorum arkadaşlar. Arada almıyorum çünkü şu konfeti puandan gerçekten dün de iki yüz maske çıktı ya. Gerçekten çok şanslıyım. İnşallah böyle devam edelim. bin puanım var. Yani bin çıksak şuradan arkadaşlar. dört bin beş yüz, üç bin beş yüz puan var. Bir hafta içerisinde inşallah yaparız diyorum. İnşallah yapacağız ya. dört gün yapıyoruz diye. William'ı alacağım arkadaşlar. Ha, şöyle bir konu açıklık getireyim arkadaşlar. Yorumlara yazıyorsunuz. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Buradan da bir te-, hemen maç atalım. Arkadaşlar diyorsunuz kadron kötü. Ben biliyorum kötü olduğunu. İs-, isimler öneriyorsunuz. Çok teşekkürler ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Elimizdeki coins'i görüyorsunuz. yüz bin coins'le. Birisi önermiş sağ bek doksanlık Dambriusu. Ben biliyorum onu. Ben onu almak istedim ama şu anda değeri iki buçuk, iki buçuk diyordum. <laughs> iki buçuk milyon arkadaşlar. Sonra stopere şey diyor, yine bir isim daha demişti o. O da iki milyon arkadaşlar. Toplam dört buçuk milyon. Sizce bende dört buçuk milyon para var mı? Yok, olsa yapacağım. Ha, Willian'ı alıp satacağım arkadaşlar. Yani git kadroyu geliştirmek için doksan sekiz oyuncu büyük ihtimalle yedi sekiz milyona gider diye tahmin ediyorum. Güzel kalecimizi yenileyeceğiz. Sağ beki yenileyeceğiz. E, stoperlerden birkaç tanesini yenileyeceğiz. Yani yenileyeceğiz. Ama ilk önce yani coins kasmamız lazım değil mi? Oyuncu hele bir alalım. Satalım. Belki biraz kullandıktan sonra satarız. Belli olmaz. Ona göre arkadaşlar kadromuzu yenileyeceğiz. Hemen şöyle hemen başlasın. Oha, yüz on sekiz gen ne ya? Ha, yüz on sekiz gen ne ya? Kötü oldu da neyse. Adam içimizden baya baya iyi geçecek yani. Geçmiş olsun diyoruz şimdiden. İki gol atabilirsek güzel olur yani. Bak dondu. Maçta donuyor değil mi ya? Baksana arkadaş çok kötü donuyor. Çıkalım mı maçtan direkt? Şu an donuyor arkadaşlar. Donuyor dedim ya, kasıyor şu anda. Sizde de büyük ihtimalle öyle oluyor ve çok kötü bir görüntü. Arada kasmıyordu. Bazen kasmıyordu arkadaşlar. Niye oldu bilmiyorum. Bir gol atıp çıkmak istiyorum. Buradan vurdum da. Rooney gerçekten çok güzel. Ben boş kaleye atayım. Bir tane gol atıp çıkacağım da maç bitti zaten ya. Allah Allah. Donmasa buradan atarım ben.
Niye böyle donuyor? Videoda olduğum için mi? İnternetten mi? Hadi gol atalım. Vur lan ona. Vur. Vuruşa da çekecek. Çekti. Yavaş çekimde izletiyorum arkadaşlar. Siz de öyle düşünün. dört sıfır oldu. Aslında ben bunu yenerdim ya. Kötü oldu da neyse. Çektik şuraya. Verdik pasını. Yani bir tane atalım. Donuyor ya. Çıkalım mı maçtan? yirmi saniye. Hadi gol atıyoruz. Haydi ver pasını. Rooney. Vur. Vurdu. Ve sonunda gol oldu. Hadi. Gol olana kadar maç bitiyor. yedi tane oldu. Şuraya bırakalım. Tamam arkadaşlar, bir gol, bir tane şeref golünü attık. Güzel oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten dondu. Kötü oldu arkadaşlar. Zaten söylemiştim, birkaç gün gelecek de. Video gelirse akşam gelecek arkadaşlar. E, gelmezse de yani bilin ki gerçekten sınavdan çok yoğun, günde üç tane sınav olacağız yani. Bütün gün neredeyse her gün. Onun için biraz yoğun olacağım arkadaşlar. Buna bile zor vakit ayırıyorum yani. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sınavlardan sonra canlı yayın bile yapabiliriz yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bugünlük videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve ve bay bay.